Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün yeni bir güvercin aldım. Şurada şöyle göstereyim ben size. Krem aldım arkadaşlar şurada. Dişi bir krem aldık erkeğe. Erkek bayağı bir ötüyordu dün. Ee, eşe gelmişler sanırım. Hiç kavga etmiyorlar artık. Hani ötme falan yok erkekte. Ee, dişi de arkadaşlar e, taşıma esnasında biraz kirlendi. Artık bugün e, yıkayacağız kuşu. Kendisi yıkar büyük ihtimal. Kendine bir şey koyacağım şimdi buraya. <clears throat> Kendini yıkar, gö-, göz çevresine falan dışkı bulaşmış, kötü duruyor kuş. Gerçekten güzel bir kuş normalde. Ee, göğsünün sarılığı falan yerinde, iriliği falan çok iyi. Ensesinin parlaklığı falan, e, gümüş parlaklığında hani, hani erkekle birlikte eşlediğim zaman erkeğin kalemleri biraz silik, bununki daha belirgin. Bu da ayna kuyruk arkadaşlar. Ee, biraz paçalar falan gördüğünüz gibi kirli yani, kuş bakımsız. Ee, buna güzelce bakacağız, edeceğiz. Bunlar eş olmuşlar büyük ihtimal. Ben hani kanadını falan da bantlamadım bu kuşun. Hafif de bir kırgın du-, gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Hani, e, ben inceleme fırsatım olmadı tam olarak. Bakacağım. E, dışarıda gözlemleyeceğim bir de bugün. Kanadını bantlamayacağım. Bakalım. <clears throat> Şimdi ben bütün kuşlarımı salayım. Onu da onların yanına koyarız. Zaten uçup kaçacağını düşünmüyorum. Bakalım ne olacak. E, şöyle bir kuş arkadaşlar yani. Göğsü falan sarılığı güzel. Burada da hünkârlarımız var. Biliyorsunuz hünkârları. Şunları ben kapatayım. Önce büyük kümesi bir açalım, salalım. Ee, şu şuradaki büyük kümesimizi. Onlar arkadaşlar eş olduğunu hani kesin kanat verirsem büyük kümesi alacağım buraya onları. Ee, büyük kümesi çünkü çok fazla yer var. Hani burada dursunlar, niye küçük yerde dursunlar. Bir de oraya yumurtlarlar yine. <laughs> Belli olmaz onlardan. Ee, bu şekilde. Şöyle burada yemlik suluk falan var. Onları ben dışarı alayım. Beyaz erkeğimize bakın arkadaşlar, ne kadar güzel duruyor ya. Güzel bir kuş ya. Bu beyazları ben çok seviyorum. Ama biraz işte <sighs> yaramazlar. <clears throat> Şu beyaz erkek ne kadar bakın temiz duruyor. O şeydeyken falan çok pisti. Hatırlarsanız ki o küçük kümesteyken. Çünkü arkadaşlar kümes ne kadar büyük olursa o kadar iyi ya kuşlar için. Cidden kuşlar da öyle rahat ediyorlar. Büyük kümeste yani daha temiz, daha, e, canlı duruyorlar. Çünkü arkadaşlar hani pisliğe falan çok fazla değmiyorlar. O açıdan arkadaşlar hani kümesinizi mümkün olduğunca büyük tutun. Benim kümesim de şu an hani büyük değil o kadar. Ama yine şu kümesten falan çok çok daha iyi. Yani idare eder işte şimdilik. Bakalım kuşlar çoğaldıkça da başka şeyler yapabiliriz. Kuşların çıkası yok galiba ya bugün.
Şöyle gidelim şu miskelere bakalım. Yumurtalar çatlamış mı diye merak ettim. Ama çatlayacağı yok galiba ya bunların. Bunlar yumurtayı çıkartmayacaklar galiba. İçim, içimden öyle seziyorum yani. Yani yumurtaları çıkmayacak gibi. De kuşlar neden çıkmıyor onu anlamadım. Normalde biliyorsunuz açtığım gibi şöyle oluyordu. Bakın arkadaşlar şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Erkek yuva kızdırıyor ya. Demek eş olmuş bunlar. Erkek yuva kızdırıyor. Yani çok kızgın bir erkek olduğu için de hemen hızlıca da hani eşe gelmişler galiba. Yok ya, yumurtanın çıkacağı yok sanırım. Şurada yumurta. İki gün daha çıkmazsa alacağım bu yumurtayı buradan. Arkadaşlar bu şekilde miskilerimiz de çıktı dışarı. Biraz havalansınlar ya kuşlar. Şöyle kaldırayım. Kendine gelsinler. Ha, bunun toparlaması falan yavaş yavaş geçiyor ha bak. O kadar çok önceden hiç basamıyordu. Baya baya basmaya başlamış. İyi, iyi, bu düzelecek ya o zaman, demek ki dinlenmeye ihtiyacı varmış biraz kuşun. Şunları salalım mı? Salalım onları ya. Krem erkeğin ben kanadını çoktan saldım arkadaşlar. Ama dişinin kenarını salmamıştım. Ee, diğer kremlerimizin bakalım yumurtası ne alemde. Hani bir ufak bir baş verme falan var mı diye bakacağım. Kontrol edeceğim. Sanırım onlar da çıkarmayacaklar arkadaşlar yumurtasını. Vallahi anlamadım. Bakalım şöyle bir... <clears throat> Yok. Hiçbir şekilde e, bir içeriden bir dışarıya doğru bir hiçbir yerden baş vermemiş yumurta. Neyse, daha bir güne ihtiyacı var. Yarın akşama kadar çıkarmazsa artık çıkarmayacak demektir. Alırız yumurtayı. Şunları da ben bir salayım. Şöyle çıksınlar. Bizim krem erkek bastı gitti gördüğünüz gibi şurada. Açtığım gibi gitmesi çok hoşuma gidiyor ya şöyle. Açtığım gibi süper çıkıyor. Bu kuşu seviyorum. Şu <clears throat> krem dişiyi de yere salayım diyeceğim. Şöyle elime alayım şunu ben. Arkadaşlar durdurayım videoyu ben. Ee, şu kuşu dışarı, dışarı koyup geleyim.
Evet arkadaşlar. Kuşları saldım. Yine krem erkek şov yapıyor. Takılsın onlar. Yalnız kuş dışarıda daha güzel duruyormuş ha. Aynen ya, güzel bir kuş ya. Cidden hani temiz değil sadece o kadar. Yani temiz olsa çok çok güzel bir kuş. Krem erkek uçup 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 duruyor. Şov yapıyor yine. <laughs> Bizim miski nasıl şu an yeni aldığımız kreme nasıl kur yapıyor bakın. Tabii yeni, yeni bir dişi geldi, hemen ötecek yani. <laughs> Rahat durur mu? Kızgın bir erkek olduğu için. Eşi de var ama öte, öter yani. Öter o. İşler böyle serbest biraz gezinsinler. Ee, o şeyi sattım arkadaşlar ben. Aa, şurada iki tane paralı fındık uçuyor ha. Aynen, hünkârlar uçuyor arkadaşlar şurada iki tane, bakın havada. Bir tane. Bana inmez büyük ihtimal onlar. Yani onlarla birlikte uçacak sanırım. Ee, onlar da <laughs> Vallahi onlar inerse iyi olur bize de inmezler ya. Şu karşı, karşıki adamın onlar. İnerlerse bu gösteririm size de onları. Onların, onun kuşları da güzel kuş. Bir bakarsınız. Ama inmezler ya. Çok uçuyor onlar. Şurada karşıda küçücükler şu an. Bayağı bir yukarı yükseldiler. Gözükmez telefonda şu an. Arkadaşlar kuşlar bu şekilde genel itibariyle ama yavrular çıkmayacak sanırım. Beyazlar yumurtladı biliyorsunuz. Şurada şurada beyazın dişisi yatıyor yumurtalarda. İki yumurtası da orada. Beyazlar güzel ya. Beyazlar hızlı yavru veriyorlar. Bakalım inşallah bu, bu seferki yavruları yaşatacağız arkadaşlar. Elimden geldiğince bayağı uğraşacağım bu seferki yavrular için. Çünkü altından gelen yavrular cidden güzel yavrular geliyor. Ee, sağlam yavrular geliyor. O yüzden güzel. O yüzden güzel arkadaşlar. Ee, şeyleri olsun, hmm, ne derler, tepesi olsun. Ee, paçaları olsun falan düzgün geliyordu. Bakalım bu sefer nasıl gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Yalnız <laughs> şu hünkâri takım bayağı bir uçuyor ya. Nerelere gitti kuşlar? Şurada hala uçuyorlar.
Böyle takım takım uçurduğunuz zaman arkadaşlar kuşlar bayağı bir uçuyor yani. Başka kuşlara bakmıyorlar nereye konduklarına. Bayağı bir uçuyorlar. Normalde şu adamın kuşları, şu siyah evi görüyorsunuz. Oranın kuşları. Ha, buraya sıka sıka geldiler ama buraya inmezler ya büyük ihtimal. İneceklerini zannetmiyorum. Başka bir yere inmiyorlar arkadaşlar çünkü. <clears throat> Sadece hani burada kuşlar yem yediği için gördüler. Öyle bir sıktılar o kadar yani, inmezler. Bu şekilde bu kuş da işte bakalım ne olacak. Hani ben bunu hiç şey yapmayacağım. Kanadını falan bantlamayacağım. Zaten kaçacak olan kuş kendini belli eder. Bu öyle bir kaçma olayı yok şu anlık. Bunun öyle bir yani gördüğüm kadarıyla. Kaç, kaçacak olan kuş kaçardı zaten. Bu şekilde. Kızgın da bir dişi herhalde gördüğüm kadarıyla hani böyle hareketlerinden. Ee, kolay da eşe gelir. Bizim erkekle de güzel takım olurlar. Yakışıyorlar yani. A- o, <laughs> tabii o hani verdiğim kuşla alakası yok yani şu kuşun. O verdiğim dumanlı e, bayağı hani ya- yakışmıyordu buna ve yavruların ne, nasıl çıkacağını da bilmiyorduk. Ha, bundan az çok yine kestirebiliriz yavruların nasıl çıkacağını. E, ya dişi gibi hani paslı verir ya da baba gibi böyle düz verir. Ama yine krem verecek yani, bu değişmeyecek. Kesin krem çıkar yavrular. Hmm, dişimiz gü- güzel bir dişi ya. Hani boyut olarak falan iri bir kuş. Ama e, biraz hafif kırgınlık var sanırım kuşta. Onu düzeltiriz. Onda sıkıntı olmaz. Zaten e, dörtlü karışım videosu yapacağım biliyorsunuz. Onu da yaptıktan sonra artık zaten bütün kuşlar şöyle bir kendine gelir. Ben şimdi şey yapacağım arkadaşlar. E, banyo yaptırayım şu kuşlara. Bir leğene su doldurup geleyim. Şurada hünkârlar hala uçuyor arkadaşlar, bakın. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun madem. <clears throat> Ben bir şu kuşlara bir banyo yaptırayım. Dışarıya bir şey koyayım. Ee, su koyayım leğende. Onlar bir kafasına göre takılsınlar biraz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.